Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun şu an başladı değil mi? Evet, bayağı da başlatmıyordum. Bugün sizlerle Ölüm Kalım Savaşı oynayacağız. Ama oyunum kastığı için birazcık sıkıntı olabilir. Olmayabilir. Yani arkadaşlar kasan bir oyun size izlettiğim için çok özür dilerim. <coughs> Zeynep'le sürekli küçük bir tartışma yaşadık bugün. Ya böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Yani adamların hepsi adam olabilir. Ben çayımı içecektim ama bir baktım 3 saniye kalmıştı ama o yüzden içmiyorum. Gördüğünüz gibi ben vurdum ama adam aldı işte. Kızları 5 kişi sever. Öyle bir söz de yok. 40 kişi sever. Bir kişiye yer alır. Böyle bir söz de yok. Ben öldürdüm şu anda. Ama ortamlarda satabilirsiniz bu sözü tabii ki. Her zaman satabilirsiniz. Burada biri var. Burada biri var. Bakın bakın şimdi bakın. Gördüğünüz gibi var ama arkamızdan kafa yedik. Ya bu oyun bunun arkadaşlar. Olay şu hani bazı arkadaşlarımız bu oyun modunu adam vurmak olarak karıştırıyor ama yok hayır. Bu oyun modu arkadan vurulma taktikleri isimli. Bakın şimdi. Bu. Gördüğünüz gibi. Kafa attım. Orada kafa attım. Görenler bir yoruma kafa attın yazmayabilir mi? Yazanlar beni dinlemiyor olacak. Bakın. Bakın arkadan yedim, gördünüz mü? Hiç önden yiyerek öldüm gördünüz mü? Biraz önce gördünüz. Şimdi beni burada şey yapmayın. Boş yapmayın. Biraz önce arkadan yiyerek ölmedim. Gayet de önden adam beni aim'iyle o adam oradan çok güzel vurdu. O adam bu videoyu çekmesi lazımdı ama çekmiyor. Ben çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Bir tane Heaven olduğunu duydum şu anda. Arkadaşlar benim 5 artı 1 hoparlörlerim olduğu için ben kolay duyuyorum tabii ki. Heaven'daki load sesini ben B'den dolayı doğru duyabiliyorum. Ya böyle oynadığıma bakmayın. Bakın 120 vurmuş. Ben hep 120 vuruyorum arkadaşlar. Bu oyun modu zaten şu. <coughs> Mesela moralin yoluna bakmayın. Bakın 120 gördünüz mü? Ya Zeynep Özçelik'le bir tartışma yaşadık arkadaşlar. Kendisi yattı. Niye 2'ye bastım bilmiyorum. 2'ye basmadım. Kendi kendine ghost çekti. Ben dedim ki size bir şov yapayım. Yapamadım gördüğünüz gibi. Ama yapmışım gibi yorumlarda belirtmezseniz. Bakın siz olmadan önce ben bu oyunu çok oynadım. Siz olduğunuz 3 kere alabilirim ancak gördünüz mü? Neden? FPS'i düşürüyorsunuz çünkü arkadaşlar lütfen. Hearthstone çektiğim bana Hearthstone çekeyim. Hearthstone özellikle çok önemli. Bu adam beni vurdu mesela. Aynen öyle. Ben o silahı çekene kadar 15-16 kere vuracak beni yani o adam. Yapacak hiçbir şey yok. Bakın burada bir Odin var. Nasıl tanıdım gördünüz mü? Aynı bir Silver gibi. Bakın burada one tap atacağım şimdi. Bir anda şaşıracak. Bakın. Bakın bunda Silver gibi vurmadım. Gördünüz mü? Bakın.
Görüyor musunuz? Kendimi kötü hissettiğim zaman çok iyi oynuyorum. Ben size kendimi hmm, hmm, kanıtlamam gerektiğini düşündüğüm zaman. Ama diğer zamanlar böyle oynuyorum. Yani böyle "Aa, öldüm aa" falan diye oynuyorum. Bir de FPS'im düşük arkadaşlar. FPS'imi açıp bunu görüp beni eziklemenizi istemediğim için FPS göstergesini açmadım. Ama cidden düşük yani. Yoksa ben bu oyunu her türlü oynuyorum arkadaşlar. Bilen bilir beni. O adamı indirdiler, gördünüz mü? Bakın şimdi. Bakın buradan bir pikledim. Hiçbir şey olmadı. Bak arkadan yedim, gördünüz mü? <clears throat> Önden yesem oyuna sövüyorum. Arkadan yesem adamlara sövüyorum. Böyle ilerliyor genelde oyun. Her türlü yani ben kendi hiçbir zaman suç bulmuyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte bu ilişkide çok zararlı bir olaydır. Hani kendinize suç bulacaksınız arkadaşlar. Yani kendi yaptığınız şeyi ben yaptım diyeceksiniz. Adamın son killini ben verdim bu arada. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ederim. Yani ne bekliyorsunuz ki benden? Yani ne yapayım? <laughs> Herkesi vursam video çekiyor olmam. Gider turnuvalarda oynarım. Oynamam bu arada. Yani turnuvalar. Bakın birazcık da mağaza gezintisi yapalım. Bakın Blastix. Bu bir bıçak. Bu da Odin. İşte bu bilgileri arkadaşlarınıza satabilirsiniz. Şimdi Aristokrat Bulldog var burada. Bence güzel gibi. Ben çok seviyorum bu skin'i. Hatta ben bu skin'i yok ya. Bulldog bu kadar kullanmıyorum. Şenlik Judge var. Bu Zeynep de var. Gayet güzel skin. Gayet güzel skin. Şu mermilerinin rengini özellikle çok beğeniyorum. Flash Phantom çok kötü. Para vermeye değmez. Şuna bakın yani. Bir de Nebula Şerif. Nebula Şerif. Bu ne la Şerif? İki ayrı bunlar. Bunun bir de mavisi var. Bu da bu ne ya? <laughs> Duydunuz espri çok iyiydi bence. Gördüğünüz gibi savaş biletimi tamamladım arkadaşlar. Birazcık da burada hava atalım. Bu gece mi geliyor? Biraz da bunu okuyalım. Ya arkadaşlar bu kadar daha fazla boş yapamayacağım. Yaparım da yani sıkılırsınız diye yapmayacağım. Neyse umarım Zeynep'le aramız iyi olur. Şeylerin dediğinizi duyar gibiyim. Duyar gibi duyuyorum şu an. Arkadaşlar düzelecek yani, bizim atlatamayacağımız şey yok. En az 10 yıl yani. Ama böyle şeyler cidden üzüyor beni. Yani diyebilirsiniz kıza kendini açıkça ifade et diye. Tabii ki edeceğiz. Tabii ki edeceğiz. Bakın Heaven Uğur'u mesela. Ben çok seviyorum bu Uğur'u mesela. O yüzden Ghost'umda takılı. Hiç oynamadım, bir saat takılı. <coughs> Frenzy'de Split var işte. Bakın Phantom en çok kullandığım silah. Uğur'u ne? Bind. Gördünüz mü? Şaka. Uğur'u yoktu. Ben şu an taktım. Vandal en çok kullanılan. Ama buna yakışıyor bu ya. Yakışmıyor mu? Hemen değişelim arkadaşlar. Hemen değişelim. Hop bir anda sayfa bakın şimdi. Burada nelerimiz var? Çöpte pusu, patates kafa, kar küresi. Sarmaz. Ağlayan gül gördüm orada. Hmm.
Güzel bir uğur göremiyorum şu an. İşte bu ya. Bunu takayım. Şimdi ölürsem bu takılıyken diyeceğim ki Uğur dikkatimi dağıtıyor falan diye sallarım yani. Biliyorsunuz siz beni. Böyle de arkadaşlar şu an kaydedicimi görüyorsunuz. Buradan böyle bakın. Burada Ichigo Nito Overguest demişim gördüğünüz gibi. Bak Overguest gayet güzel bir videodur bu arada. Dinleyebilirsiniz bunu.
Belki de yaşamın
Bu arkadaşlar Ichigo Nito Overguest bakın. Buradan Ichigo Nito'ya ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun.
önü.
Bakın. Bunu aslında ben çalıyorum. Adam arkadan çalıyormuş gibi yapıyor. Neyse arkadaşlar. Hepinize iyi günler. 7 dakika doldurduk. Oley be. Hiç para gelmedi gene ve öpüyorum.